Fransız vatandaşlığına geçmek isteyen yabancılar için süreç giderek daha sıkı şartlarla şekilleniyor. Vatandaşlık başvurusu yapmak isteyenler için iki ana yol bulunuyor. Bir Fransız vatandaşıyla evlilik yoluyla vatandaşlık ve Fransa'ya uyum sağlayarak vatandaşlık kazanmak. Son dönemde artan başvuru talepleri, Fransa'daki yeni düzenlemelerle birlikte vatandaşlık başvuruların daha dikkatli bir şekilde değerlendirileceğini gösteriyor. Fransız vatandaşıyla evlilik, vatandaşlık başvurusu için en yaygın yollardan biri. Evlilik yoluyla başvuru için, başvuran kişinin Fransız vatandaşıyla en az dört yıl evli olması gerekiyor. Evlilik sonrası üç yıl boyunca Fransa'da kesintisiz yasal ikamet de şart. Ancak, evlilik yurt dışında gerçekleşmişse ve eş Fransa'da yaşamıyorsa, başvuruyu yapabilmek için beş yıl beklemek gerekebilir. Başvurulan dil bilgisi, adli sicil kaydı ve evliliğin gerçekliği gibi belgeler de başvuru dosyasına eklenmeli. Uyum süreciyle vatandaşlık almak isteyenler için şartlar daha geniş bir kapsamda değerlendiriliyor. Fransa'da yasal olarak beş yıl boyunca ikamet etmiş olmak, Fransız kültürüne ve toplumuna entegre olunduğunu kanıtlamak ve adli sicilin temiz olması gerekiyor.